Merhaba, ben Profesör Doktor Hasan Ejder Temiz. Mersin Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesi Çalışma Ekonomisi ve Endüstri İlişkileri Bölüm Başkanıyım. Bölümümüzde 5 ana bilim dalı bulunmaktadır. Bu ana bilim dalları Çalışma Ekonomisi ana bilim dalı, İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku ana bilim dalı, Yönetim ve Çalışma Sosyolojisi ana bilim dalı, Yönetim ve Çalışma Psikolojisi ana bilim dalı ve Yöneylem ana bilim dalı. Bölümümüzde 2 profesör, 4 yardımcı doçent, doktor öğretim üyesi ve 3 araştırma görevlisi halen görev yapmaktadır. 2018-19 eğitim öğretim döneminden itibaren de tezli yüksek lisans programımız açılmış bulunuyor. Akabinde 2020-21 eğitim öğretim yılından itibaren de tezsiz ikinci öğretim programımız, sosyal politika ve sosyal hizmet programımız aktif halde öğrencilerini mezun ediyoruz. Öğrencilerimizi mezun ediyoruz. Sosyal politika ve sosyal hizmet adı altında Türkiye'de tek program olarak halen faaliyetimizi sürdürüyoruz. Çok ciddi şekilde başvurularımız oluyor programlarımıza. Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümü ekonomik alanın dışında sosyal alanı barındıran, sosyal alana ilişkin gelişmeleri takip eden bir bölüm. Günümüzde ekonomik alanda ortaya çıkan hızlı gelişmeler sosyal alana aynı ölçüde yansımıyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla işsizlik, yoksulluk, gelir dağılımında adaletsizlik, sosyal güvenlik sorunu ve sosyal dışlanma gibi toplumun önemli kesimlerinin etkilendiği bu sorunların salt ekonomi politikalarıyla çözümlenemeyeceği artık aşikar hale gelmiş bulunuyor. Dolayısıyla bu bağlamda ekonomi politikalarına eşlik edecek güçlü sosyal politikalara gereksinim duyulmaktadır. Bu noktada işte bölümümüz bu sosyal politikaları geliştirme hususunda öğrencilerimizi yetiştirmeye çalışıyor. Alan ile ilgili güncel gelişmeler takip ediliyor. Yine öğrencilerimize özgür düşünmeyi, bilimsel düşünmeyi, eleştirel düşünmeyi, bunu bir yaşam felsefesi haline getirmeyi amaçlıyoruz. Bu doğrultuda yine Atatürk ilke ve devrimlerini kendisine rehber edinmiş olan, çevresine önderlik edecek olan gençler, yeni nesiller mezun etmeye çalışıyoruz. Vizyon bağlamında vizyonumuz nedir diye baktığımızda uluslararası düzeyde tanınan, kabul gören, saygın bir bölüm olarak yerimizi almak istiyoruz. Dolayısıyla bu doğrultuda çeşitli faaliyetlerimiz bulunuyor. Bu bağlamda öğrencilerimizi lisans eğitimleri boyunca yurt dışına deneyim kazanmak adına göndermek bağlamında Erasmus programlarıyla öğrencilerimizi yollamaya çalışıyoruz. Bu bağlamda Erasmus programı çerçevesinde iki Avrupa Birliği üyesi ülkeyle anlaşmamız bulunuyor. Ancak bu iki sayısını arttırmak üzere çalışmalarımız devam ediyor. Bu sayıyı 8'e 10'a çıkarmayı, biraz daha Batı Avrupa ülkelerinden üniversitelerle anlaşma yapmayı hedefliyoruz. Bölümümüzün kullanımına ait 3 adet dersliği bulunuyor. Ayrıca bir adet yüksek lisans dersimiz bulunmaktadır. Fakat fakülte bazında yaklaşık 20'ye yakın dersliğimizin gerektiğinde hepsi kullanılabilecek durumda. Bunlardan da faydalanabiliyoruz. Ayrıca bir bilgisayar laboratuvarımız da bulunuyor. Bu çerçevede derslerimizi en mükemmel şekilde bütün imkanlarımızı öğrencilere sunarak gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Buyurun. Bölümümüz mezunu öğrencilerimiz genel olarak hem kamu sektöründe hem de özel sektörde istihdam olanağı bulabilmektedir. Bölümümüzden mezun olan gençlerimizin özel sektörde özellikle insan kaynakları departmanlarında, birimlerinde görev aldıklarını görüyoruz. Aynı şekilde mali işler kısmında da görev aldıklarına şahit oluyoruz. Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümü disiplinler arası bir program olduğu için mezunlarımız genelde İİBF'nin diğer bölüm mezunlarıyla aynı olanaklara sahip. Burada tabii avantaj olarak biraz daha hukuk bilgisine sahip olması, özellikle iş hukuku, sosyal güvenlik hukuku, iş gücü piyasasının işleyişine ilişkin donanımlı birer mezun verdiğimiz için insan kaynakları programlarında, insan kaynakları departmanlarında daha fazla tercih ediliyorlar. Kamu kesiminde de özellikle Sosyal Güvenlik Kurumu, Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bağlı olarak Sosyal Güvenlik Kurumu, İşkur, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüklerinde iş ve meslek danışmanı olmak üzere değişik görevlerde de bulunabiliyorlar. Kamu kurumlarında büyük ölçüde kariyer meslekleri, müfettişlik, uzmanlık, iş ve meslek danışmanlığı gibi konularda bakanlığa bağlı birimlerde denetim elemanı şeklinde görev yapabiliyorlar. Tabii bunlar sınavla oluyor ve KPSS sınavına girdikten sonraki başarıya göre bu tür işlere yerleşebiliyorlar, mesleklere yerleşebiliyorlar. Üniversitemizi tercih edecek olan, bölümümüzü tercih edecek olan adaylarımıza çağrımız: Mersin çok güzel bir şehir, Mersin Üniversitesi çok güzel bir üniversite, bölümümüz çok donanımlı bir bölüm, akademik kadromuz güçlü. Hepinizi Çalışma Ekonomisi bölümünü ilk sıradan tercih etmek üzere bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize başarılar dileriz.